Hakem son kontrollerini yaptı. Lanoy. Galatasaray mücadeleye başladı. Çabuk çıkmak istiyor Real Madrid. Ronaldo pasını verdi Di Maria. Tek top oynadı. Muslera. Muslera ceza yayının üstü, tekrar Muslera kaleye doğru. Korneri gösteriyor Fransız hakem. Di Maria Arjantinli oyuncu. Real Madrid ilk tehlikeyi meydana getirdi. 3. dakika. Bir yüksek top daha. Di Maria yine pasını verdi. Yine sağ kanat. Khedira ceza sahası içi Ronaldo. Real Madrid 1-0 önde Ronaldo. Arka arkaya ısrarla sağ kanattan geldi Real Madrid ve Ronaldo topu ağlara gönderiyor. Khedira gol pasını verdi. Ronaldo. Ronaldo. Solda Higuain. Bir çalım Ronaldo'dan. İkinci çalım Ronaldo Muslera. Ronaldo topu kaptı. Ronaldo duvar pası düşüncesi. Modric. Tekrar Modric. Ronaldo. Ceza sahası dışarıya. Di Maria. Çok tehlikeli bir atak. Galatasaray kalesinde Muslera'dan sekiyor top. Galatasaray sağ kanattan korneri kullanacak. Hemen kullanıldı Hamit. Sneijder topla buluştu. Sneijder vurdu, kaleci. Diego Lopez. Tekrar yaşıyoruz pozisyonu. Sneijder'in vuruşu, Diego Lopez. Sneijder kaleye baktı. Şimdi pas. Selçuk, Umut döndü. Kaleyi gördü Umut dışarıya. Umut topla buluştu, döndü. Dışarıya gidiyor top. Gökhan. Melo pasını verdi. Drogba ortada. Şimdi orta Amrabat'a doğru, Drogba yükseldi. Lopez ikinci pozisyon, tekrar Drogba. Hakem oyunu durduruyor. Serbest vuruş. Tekrar yaşıyoruz pozisyonu. Drogba kale sahasının üstü. Drogba topu arıyor. Arbeloa, Lopez ve serbest vuruş. Amrabat. Pas Amrabat'tan. Selçuk kaleye baktı. Selçuk vuruşunda dışarıya.
Selçuk. Mesut. Higuain. Di Maria ceza sahası içi, ortada Ronaldo. Dışarıya. Net bir pozisyon Galatasaray kalesinde Ronaldo. Di Maria pozisyonu hazırladı Ronaldo. Selçuk. Sneijder. Ceza sahası içi. Drogba ortada. Sneijder Drogba'yı açtı. Eboué topun gelişine. Eboué gol! Çivi gibi çaktı. Eboué çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol. Eboué. Galatasaray 1, Real Madrid 1 Eboué. Sneijder. Eboué geliyor. Kaleye bakıyor. Nefis. Mükemmel. Harika bir vuruş. 90'a giden top 1-1. Eboué. Pas Eboué'den. Drogba. Drogba. Ceza sahası içi gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon. Kaçtı Sneijder. Sneijder. Sneijder dışarıya. İkinci gole çok yaklaştı Galatasaray. Sneijder. Ayağının içiyle bırakamadı. Sneijder. Gökhan. Gökhan'dan orta. Melo kafa. Drogba. İkinci pozisyon uzandı. Diego Lopez. Drogba'nın sakatlığı devam ediyor. Pepe tehlikeli geldi Drogba'nın üstüne. Sabri. Eboué. Drogba ortaya geldi. Eboué yine kaleye baktı. Hemen sağda Sabri var. Sabri. Bir çalım Sabri'den. Şimdi orta. Sneijder geldi. Di Maria. Di Maria dokunuyor topa, korner. Sabri. Sağda Eboué. Sabri gitti. Bir çalım Sabri'den. Şimdi pas. Ceza sahası Sneijder attı. Gol! Gol! Sneijder! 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 Tribünler ayakta Sneijder! Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Sneijder çok güzel bir hareket, karşı karşıya gol! Sneijder'in golü. Sabri Sneijder. Diego Lopez çıkıyor kalesinden, Sneijder atıyor golü. Galatasaray 2, Real Madrid 1. Eboué pasını verdi. Amrabat. Amrabat'tan bir çalım. Drogba! Harika bir gol! Efsane bir gol! Efsane bir gol! Drogba! Drogba'dan efsane gol! Drogba!
Bu golün güzelliğine bakın. Drogba. Büyük ustadan büyük gol. Büyük gol atıyor Drogba. Süper gol. Üçüncü gol. Gol Drogba. Amrabat golü hazırlıyor ama Drogba. Ceza sahası için Ronaldo. Çok tehlikeli bir pozisyon. Ronaldo. Topla buluştu. Top sekti. Drogba offside. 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 Offside, yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Savunma önde. Benzema. Vieira. Sneijder. Faul. Sarı kartı Arbeloa görecek. Hakem yanına çağırdı. Sarı kart Arbeloa'ya Real Madrid'de. Arbeloa kırmızı kart gördü. Hakem de diyaloğuna devam etti. Hakem ne yaptığını gösteriyor. Ve kırmızı kart. 10 kişi kaldı Real Madrid. Amrabat. Kaleye vurdu Amrabat. Dördüncü gol arayışı. Benzema'ya pas. Semih. Hemen arkasında Ronaldo var. Tekrar Benzema. Ronaldo. Maçta durum 3-2. Ve maçta durum 3-2. Ronaldo. Benzema golü hazırlıyor Ronaldo. Hakem maçı bitiriyor. Galatasaray'a teşekkür ediyoruz. Aynı 3 Nisan 2001 gibi oldu. Bugün de Galatasaray 3-2 kazandı. Teşekkür ediyoruz Galatasaray'a. İkinci yarıda mükemmel bir futbol ortaya koydu. Galatasaray maçın sonucu Galatasaray 3, Real Madrid 2 sevgili futbol severler.